Bunu.
Hattımızda yalnız bir dinleyici var. Ne kadar yalnız acaba? Alo? Yalnızlıktan konuşamıyor bile. Orada mısın? Alo?
Alo? Alo? Alo, ben mi konuşuyorum? Alo?
Evet, sen konuşuyorsun. Yayındasın şu an ve sakin ol. Tane tane anlat bakalım. Kimsin? İsmin ne?
İsmim. İsmim Haydut. Romantik Haydut. Romantik Haydut.
Oo, ismini vermek istemiyorsun yani.
He. İsmimi verirsem o da beni terk eder diye korkuyorum.
Oo, çok yoğun bir yalnızlık yaşıyorsun. Çok ağır bir yalnızlığın ortasındasın galiba.
Kuduz bir köpek kadar yalnızım.
Pekala. Yalnızlık dediğin nedir peki romantik haydut?
Yalnızlık. Yalnızlık gece ayazında sabaha kadar beklemek gibidir. Isınmak için güneşin doğmasını beklersin ama o güneş hiçbir zaman doğmaz. Yalnızlık bulmadığın sevgiyi başka yerlerde aramak gibidir. Ne yaparsan yap, onu bulamayacağını bilirsin ama yine de denemekten vazgeçmezsin. Onun boşluğunu hep başka şeylerle doldurmaya çalışırsın. Yalnızlık aynı havayı soluyup da bir türlü yan yana olamamak gibidir. Aldığın her nefeste onun kokusunu duymak istersin. Ama yapamazsın. Aldığın her nefes ciğerini acıtmaya başlar. Yalnızlık dediğin eski bir sandalyenin gıcırdamasıdır yalnızlık.
Of be romantik haydut. Ne yaptın? Yine mi terk edildin yoksa?
He, terk edildim. Herkes terk etti gitti beni. Sol kaburgam bile firar etti bedenimden. Aradan geçen zaman bile yetmiyor unutmaya.
Ne?
Ettiğimiz kavgaları bile özlüyorum. Saçlarını okşamayı, ellerini tutmayı, aniden boynuna sarılmayı, bana bakışını, karşımda duruşunu, hatta arkasını dönüp yatışını bile.
Ona yavaşça sokulmak, sessizce sarılmak, omuzlarından tutup sımsıkı kendine çekmek.
Yuh arkadaş yuh! Yuh! İnsan ailesinin yanında şey edecek sanki. Ne oluyoruz ya? Ayıp denen bir şey var.
Ne oluyor yine Erdal? Ne oluyor?
Ne bileyim ben Nurten. İskender Efendi'ye sor onu. İnceden inceden yürüyor adam ya.
Yuh, yuh!
Erdal ne diyorsun sen ya?
Telefonla konuşuyorum.
Telefonla mı? Arkadaş söylesene, insanın aklına bin bir türlü şey getiriyorsun ya. Allah Allah. Telefonla konuşuyormuş.
Erdal.
Şuna bak. Kimin telefonunda konuşuyorsun sen ya?
Pardon.
Bizim telefonla mı konuşuyorsun sen? Buldun tabii beleş telefonu değil mi? Konuş. Almanya'yı aradın değil mi? Almanya. Sömür, sömür İskender. Sömür!
Erdal, gece uyurken var ya üstün açılsın değil mi Erdal? Kendi telefonum ya işte cep.
Tamam arkadaş. Git kendi telefonla mı konuşuyorsun? Ne yapıyorsan git dışarıda yap ya. Kendini mi kesiyorsun? Telefonla mı konuşuyorsun? Ne tür konuşmalar yapıyorsan git dışarıda yap. Uyumak istiyoruz.
Ah yalnızlık. Yalnızlık bir kapıyı açıp dışarı çıkmaktır. Hala yalnızlık diyor. O kapının dışında kalmaktır yalnızlık.
Allah Allah. Hala kapı diyor, yalnızlık diyor ya. Git dışarıda kal yalnız. Kapat kapıyı.